Arkadaşlar bu dersimizde Türk müziğinde makam nedir? Son yarım asırda bestecilerin daha çok kullandıkları makamlar nelerdir? Usul nedir? Türk müziğinde usuller nelerdir? Rast makam özellikleri nelerdir? Hüseyni makam özellikleri nelerdir? Muhayyer makam özellikleri nelerdir? Tahir makam özellikleri nelerdir? Yegah makam özellikleri nelerdir? Konularını öğreneceğiz. Türk müziğinde makam. Türk müziği makam denen ve sesler arasındaki ilişkiyi belirleyen kurallara göre melodinin biçimlenmesine denir. Türk sanat müziğinde dört yüz doksan sekiz makam tespit edilmiştir. Ancak günümüze özellik taşıyıp kullanıla gelmiş olanlar seksen kadardır. Bu makamlarda bestelenmiş binlerce şarkıya örnek vermek gerekirse sadece Hicaz makamında bin dört yüz civarında eser vardır. Hicaz Buselik iki yüz yıla yakın bir mazinin ürünüdür. İlk olarak Dede Efendi tarafından kullanılmıştır. Bugün bu makamda yirmi kadar eser bulunmaktadır. Bestecilerin kullandıkları makamlar. Makam ayrıcalıklı birkaç sesin çevresinde seyirlerden bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Hüzzam, Hicaz, Nihavent, Rast, Segah, Kürdili Hicazkar, Bayati, Uşak, Sultani Yegah, Muhayyer, Hüseyni, Kar, Cihar. Usul. Her melodi ya da motif bir makamın seslerini ve öteki özelliklerini kullanır. Ancak Türk sanat müziğinde bestelenmiş yapıtların biçimlenişine katkıda bulunan ve usul denen bir öğe daha vardır. Usuller çeşitli uzunluktaki kuvvetli ve zayıf vuruşların belli bir düzen içinde sıralanmasıyla ortaya çıkan bir ritim kalıbıdır. Usuller: Semai, Sofyan, Türk Aksağı, Yörük Semai, Devri Hindi, Düyek, Aksak, Curcuna, Aksak Semai, Mevlevi Devri Evanı. Rast makamının özellikleri. Geleneksel notalama dikkate alındığında birinci güçlüsü dördüncü derecedeki rast perdesi durağı, sekizinci derecedeki neva perdesi olan makamdır. Re ana haşıttan elde edilir. Tarihte Ümmül Makamat, makamların anası olarak adlandırılan bir makamdır. Rast makamı en eski makamlardan biridir. Notası bugüne kadar gelen eserlerden Hoca Abdülkadir Maragi'nin eserleri en eski eserlerdir. on üç Rast eseri bugüne kadar gelebilmiştir. Benli Hasan Ağa'nın Peşrev ve Saz Semaileri en eski saz eserleridir.
Hüseyni makamın özellikleri. Geleneksel notalama dikkate alındığında birinci güçlüsü dokuzuncu derecedeki Hüseyni perdesi durağı, beşinci derecedeki dügah perdesi olan makamdır. Re ana haşıttan elde edilir. Türk müziğinin en eski makamlarından biridir. En az altı asırlıktır. Eskiden beri başka isimler altında var olduğu kesindir. Çünkü geleneksel Türk halk müziğinde çok kullanılmıştır. Muhayyer makamın özellikleri. Geleneksel notalama dikkate alındığında birinci güçlüsü on ikinci derecedeki muhayyer perdesi, ikinci güçlüsü dokuzuncu derecedeki Hüseyni perdesi olan ve durağı beşinci derecedeki dügah perdesi olan makamdır. Re ana haşıttan elde edilir. Yegah makamın özellikleri. Geleneksel notalama dikkate alındığında birinci güçlüsü sekizinci derecedeki neva perdesi, ikinci güçlüsü beşinci derecedeki dügah perdesi durağı, birinci derecedeki yegah perdesi olan makamdır. Re ana aşıttan elde edilir. Arkadaşlar bu dersimizde Türk müziğinde makam nedir? Son yarım asırda bestecilerin daha çok kullandıkları makamlar nelerdir? Usul nedir? Türk müziğinde usuller nelerdir? Rast makam özellikleri nelerdir? Hüseyni makam özellikleri nelerdir? Muhayyer makam özellikleri nelerdir? Tahir makam özellikleri nelerdir? Yegah makam özellikleri nelerdir? Konularını öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.